Bunlar çiçek.
Ben de pembe.
Çiçek çocuğu. Öğretmenim.
Öğretmenim.
Ne?
Ne?
Anneciğim.
Ne yapıyor acaba bir öğretmen ya? Şimdi
Etkinlik var burada.
size bu çiçekleri kutluyorum.
Ne?
Bugün birinin, vereceğim.
Ne?
Bugün birinin gelişini kutlayacağız. Bu çiçekler de bu kutlamanın davetiyeleri. Acaba kim o gelen? Var mı başka? Kutlamasının davetiyeleri. Hepiniz davetlisiniz. Acaba kim geliyor? Onu çok özledim.
Ya da misafir gelecek.
Onu çok özledim. Uzun süredir görmüyorum onu. Artık gelsin istiyorum. Çünkü o gelince kendimi çok iyi hissediyorum. O varken kendimi daha enerjik hissediyorum. Böyle tazelenmiş hissediyorum. Onu çok özledim ben. Ama acaba kim bu?
Yoksa
Birazdan onu arayacağız birlikte. Kim olduğunu birlikte öğreneceğiz. Şöyle bir kapıyı açayım. Bir taze hava girsin. Bir koklayayım şu havayı. Siz de koklayın havayı. Oh! Birlikte arayalım mı?
Öğretmen.
Evet, şimdi dedim ki size birini arayacağız. O biri acaba ne ya da kim?
Ya da
Bakalım kim bulacak? Size ipuçları vereceğim.
misafir.
Elimdekilerle ilgili. Elimdekiler ne?
Çiçek.
Çiçekler bu cepte. Başka? İnsanı böyle canlandıran bir şey.
Benim öğretmenim onlardan istiyor.
Mutlu eden bir şey. İki, insanı canlandıran bir şey. Çünkü doğa da canlanıyor. Her şey canlanıyor. Toprak canlanıyor. Çiçekler açıyor. Sonra havalar ısınıyor. Ne olabilir bu? Kim geliyor? Ya da ne geliyor?
Yaprak.
Yapraklar da evet başlıyor büyümeye ağaçların üzerinde, evet. Toprak mesela uykudaydı uzun süredir. Çünkü havalar çok soğuktu. Toprak uykudaydı. Toprak da uyanmaya başladı. Otlar çıkmaya başladı. Papatyalar çıkmaya başladı. Sizce ne geliyor?
Papatyayı çok severim.
Ne geliyor?
Ya.
Bahar.
İlkbahar.
İlkbahar. İlk sonbahar olur mu?
Sonbahar.
Sonbahar bizim okula başladığımız zaman hani şu yapraklar sararıyor, yağmurlar başlıyor, soğuklar başlıyor. O sonbaharda. Bu ilkbahar, bildiniz. İlkbahar geliyor. Ben diyorum ki ilkbaharın gelişini kutlayalım. Peki biz İlkbaharı nerede bulacağız? İlkbahar nerede? Nerede ilkbahar?
Havada.
Havada. Nerede hava?
Hava şu an ilkbahar yaklaşıyor. Havalar ısınmaya başlıyor.
Oldu yerde.
O yüzden
Havalar ısınmaya başlıyor. Bakalım ısınmış mı? Gelin bakalım. Gelin bakalım. Bakalım ısınmış mı? Bak, ilkbaharı arayacağız şimdi. Montları giydik, hazırız. Şimdi hep birlikte ilkbaharı arayacağız. Nerelerde arayacağız derseniz havada, yerde, ağaçlarda, bitkilerde, her yerde ilkbahar arayacağız. Bulduğumuz her yere ise şu. Bu ne? Çiçek. İlkbaharı nerede bulursak oraya asacağız. Hadi gelin. İlkbahar. Neredesin? Neredesin? İlkbahar. <laughs> Böyle olmayacak galiba. Gel, gel yanıma, gel yanıma. Sandalyenin altına bak. Gel yanıma, gel. Gel yanıma. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim size. İlkbaharı galiba biz bu şekilde bulmamız biraz zor olacak gibi. İlkbahar, ilkbahar neredesin deyince bize buradayım mı diyecek ilkbahar. İlkbahar bir mevsim. Biz ilkbaharı nerede bulacağız? Gel gel. Gel. Sadece bekle. Güneş ısıtıyor mu? Bir şöyle hisset bakalım. Değil mi? Isıttı mı bizi? Peki o zaman bu çiçeklerden bir tanesini hak ediyor mu?
Evet.
Hak ediyor. Nereye assak? Nereye asalım? Ha? Ama burada yok güneş. Şöyle assam olur mu?
Hayır.
Güneş artık ısıtmaya başladı. O yüzden bu çiçeklerden birini şuraya astım. İlkbaharı ispatlamaya başladık. İlkbaharı bulmaya başladık. Başka nerede var ilkbahar? Bir etrafı inceleyin bakalım.
Şu tarafta. Burada.
Ne var ki orada?
Aa, burada. Burada.
Ne var? Ne var?
Burada sıcak var.
Evet, o güneş işte, onu yaptım.
Ya bak burada
Nerede bulacağız ilkbaharı?
Evet, sıcak var. Burada. Burada.
Nerede?
Burada var.
Ne var orada?
Burada var.
Güneş var, evet, ısıt. Ay bakın, daha önce kaydıraklar buz gibi oluyordu değil mi? Bakın iyi. Dokunun. Nasıl, ısınmış mı? İlkbahar gelmiş mi? Peki, peki. Ağaçlar, toprak. Toprağa ilkbahar gelmiş mi? Gelin bakalım. Gelin arkamdan.
Ne oldu, ağlayan mı var?
Elimi bastı.
Oy ben öpeyim o elini. Gel bakayım, hangi elini? Hani nerede bir şey? Bakayım oğlum. Bir tane öğretmenlerin antibiyotikli ve parasetamollü ilaçlarından, öpücüklerinden.
Öğretmenim oynuyorlar.
Nasıl, iyi geldi mi?
Öğretmenim oynuyorlar.
Tamam. Evet, oynamıyoruz, oynamaya gelmedik. İlkbaharı aramaya geldik. Gelin bakalım. İlkbahar neredesin? İlkbahar. Aa, gel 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 gel. Bu bitki sizce buz gibi havadayken büyümüş olabilir miydi?
Evet. Hayır.
Çok soğuk havadayken sizce bu bitki burada var mıydı?
Hayır.
Artık var. O halde bitkinin varlığı da ilkbaharın geldiğini bize ispatlar mı?
Duvar. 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 Sen de süper.
Ha?
Evet.
O zaman bu çiçeği de buraya koyuyorum.
Şu mu?
Evet, o mor canım. Evet, ilkbaharın geldiğini bir kez daha ispatladık.
Bak ben bir tane de geldim bir kere.
Peki. Toprağa bakalım, toprağa bakalım. Toprağa bakalım, gelin. Gelin, gelin, gelin. Toprağı inceleyelim. Koklayalım mı bir toprağı? Mis gibi kokuyor. Ne gördüm? Gelin buraya. Sizce bu bitkiye ilkbahar gelmiş mi? Nereden anladın Zeynep? Doğru söylüyorsun, gelmiş. Nereden anladın?
Yapraklardan biliyorum.
Yüksek sesle söyle, emin ol söylediğine.
Yapraklardan biliyordum ben.
Yapraklardan bildim diyor. Bakar mısınız bu yapraklar?
Hem ondan bebek yapar.
Bitkiler canlanmış. Bebek yaprak, haklısın. Bu bitkiye de ilkbahar gelmiş. İlkbahar seni buluyoruz biz. Bakın. Oh, şöyle yapayım. Bu bitkiye de ilkbahar gelmiş. Çiçeğimizi koyduk. Tamam mı? Acaba başka nerede ilkbahar geldi?
Şurada. Ben arkamdayım.
Toprakta değişiklik var mı?
Öğretmenim şurada. Şurada.
Var mı değişiklik? Salyangoz. Müthiş, harikasınız. Salyangozun yanına da bir tane ilkbahar geldi işareti koyuyorum.
Göremiyorum ama.
Toprağın içindeki canlılar bir şeyler hani vardır. Nedir onlar ya? Köstebek burada olmaz ama hani her yerde olan minik canlılar vardır. Minik hayvan böcekçikler vardır.
Karınca.
Bravo. Karınca mı? Var mı etrafta? Karınca.
Karınca. Yok.
Böcekler, karıncalar eğer bulursanız hemen haber verin bana.
Küçük.
Karınca, karınca, senin ne işin var dışarıda?
Gel gitme. Karınca Allah.
Tamam tatlım, alırız.
Öğretmenim.
Ne bulduk biz? Ne bulduk burada? Oo, saksının içinde otlar büyümüş, değil mi? Bu da ilkbaharda olmaz mı Doink?
Öğretmenim bak.
Evet, ilkbaharda olmaz mı bu da?
Değil mi? Allah. Evet.
Dokunun.
Allah. Allah.
Bu mu ilkbaharı?
Evet, kırmızı.
Evet, bir ilkbahar.
Kırmızı. Kırmızı. Ya ben kırmızı istiyordum ya.
İnşa. <laughs> Evet.
Öğretmenim. Bana bak.
İlkbaharı biz burada da bulduk.
Oldu.
Bir tek şu ana kadar bulamadığımız karıncalar ve böcekler.
Öğretmenim bir tane daha. Öğretmenim.
Karıncalar, böcekler.
Burada da var. Orada da var.
Neredesiniz? Aa, çocuklar.
Burada da var.
Gel gel. Hafif açıl şöyle.
Burada da var.
Açıl. Yerdeki parlak şeyi fark ediyor musunuz?
Ben göremiyorum.
Açılın şöyle. Buradan bir şey geçmiş. Bakın şurada bakın.
Göremiyorum.
Bu parlak şey sümüklü böceğin ayak izleri.
Sana. Allah!
Sümüklü böcek.
Allah'ım yarabbim.
Evet, hatta bu sümüklü böcek buradan geçmiş. Bakın izleri takip ediyorum. Şuraya kadar gitmiş. Bakın.
Allah. Buraya gel.
Fark ettiniz mi izleri?
Buraya gel.
Sümüklü böceğin varlığı. Bakın sümüklü böcek buz gibi havada dışarı çıkmaz. Demek ki buraya da ilkbahar gelmiş.
Ama burası kapalı ya.
Sümüklü böceklerin alttan gitmiş.
Hey, hey. Burada da var.
Alttan çıkmış gitmiş.
Öğretmenim burası kapalı.
Evet tatlım.
Burada da var.
Sümüklü böcek alttan gitmiş.
Kapalı. Öğretmenim burada da
Heh.
Oradan geçemeyiz.
var. Sümüklü böcek aldım.
Evet, izi var. O zaman sümüklü böcek buradan geçtiyse, sümüklü böcek ortalığa çıktıysa ilkbahar gelmiş diyebilir miyiz?
Sümüklü böcek buradan gitmiş.
Sonra.
Evet.
Diyebiliriz. Elimdeki son çiçeği de şöyle asıyorum.
Öğretmenim ben bakabilir miyim?
Yavru kuşlar.
Ama
Ben göremiyorum ya.
Biz bugün ilkbaharı bulduk ama bir tek neyi göreceksin?
Ya ben de göremiyorum.
Dur ayağa kalkayım. Evet. Bak şimdi öğretmenine bak.
Buradan da çiçek.
Bak bak bana bak. Şimdi ilkbaharı aradık. Nerelerde bulduk? Ellerimizi uzattık, ısıttık hatırlarsınız. Kaydırak daha fazla ısınıyor. Havada bulduk. Nerede bulduk? Ağaçlarda bulduk mu?
Evet.
Toprakta bulduk mu?
Evet.
Bir tek çiçeği vardı aklımda, o olmadı. Böcekler yok daha.
Burası örümcek. Evet.
Nerede örümcek?
Burada.
Aa, burada örümcek ağı var. Evet, orada demek ki örümcek var.
Örümcek var. Evet, buraya.
Bulmuşuz, haberim yok. Evet.
Örümcek var. Evet.
Burada örümcek ağı olduğuna göre orada örümcek vardır, değil mi?
Allah.
Orada
Demek ki bulduk.
Ayak izleri var.
Böcekleri de bulduk.
Baba.
Asya'cığım elini ısınmaz.
Örümcek adam geldi. Yok, ilkbahar geldi. Örümcek adam gelmedi. İlkbahar geldi.
Uzatmazsan elini ısınmaz.
Evet, bir tek bulamadığımız ne kaldı?
Ne?
Karıncalar. Onları da buluruz. Onları da işaretleriz.
Yükseliyordan. Hadi.
Aferin o zaman. İlkbahar gelmiş. Değil mi? Hoş gelmiş. Biz en iyisi içeri gidelim.
Ya.
İlkbahar şarkımızla bir hoplayalım, zıplayalım.
Aa, burada da yok.
İlkbaharı kutlayalım.
Burada yok. Özel bahçelerinde olacak. Burada ya da burada.
Hala arıyorlar. Nerede bu karıncalar?
Evet, buradalarda böyle. Buradalar. Aa!
Ha canım.
Öğretmenim ben bir ağaçları bulmuştum ama
Yok, karınca yok okulda. Hayret bir şey. Her yerde aradık, yok yani. Değil mi oğlum? Yok. Heh.
Sonra toplanıyorlar, gidiyorlar evlerine.
Nereye?
O kadarcık. Evlerine.
Nerede bu karıncalar? Nerede bu karıncalar?